Selam hanımlar, beyler. Bugün e, makarnayla tatar böreği keseceğiz. Unuttuk yine çekmeyi. E, on yedi tane köy yumurtası kırdık. bir litre süt, bir litre su, bir çay bardağı tuz, bir su bardağı sıvı yağ. Şimdi aldığı kadar da un katıp yoğuracağız. Kışa hazırlık. Bak, köy yumurtasının sarısı nasıl belli oluyor. Sarı boya gibi. <laughs> Ne oldu? Pamuk ne oldu Pamuk? Tök sen un tök. Ne çok katı olacak ne de çok sıvı olacak. Kıvamı böyle, ele yapışmayacak bir şekilde. Hani çok sert yoğurmaya gerek yok. Böyle de güzel oluyor. Yapışma da olmuyor. E, kaynatırken, pişirirken erime de olmuyor. Şimdi yumaklayacağız. Öyle dinlensin. Dinlendikten sonra da açacağız. Böyle yumak alıp dinlendireceğiz. Beze de derler, künt de derler ama biz yumak deriz. Böyle dinlendi mi kolay açılacak.
on altı tane yumağımız oldu. Şimdi üzerini örteceğiz. Biraz dinlensin. Dinlendikten sonra açacağız. Böyle de açıyoruz. Açma yeri bu da. Evet hanımlar beyler, erişte makinemizle makarna, erişte, her şey olur yani. Kesme aşı, onu yapıyoruz. Çeksin hala. Böyle keseceğiz bıçakla da. Kestiklerimiz de burada. Kurutmaya koyacağız.